Dosyanıza bakıyordum. Sen orada gerçek bir canavardın. Dürüst olmak gerekirse muhtemelen yine de burada olurdun. Bir sözleşmeyle uğraşmamız bile aptalca geliyor. <laughs> Bence bu konuda bizden daha iyisin. Yine de anlaşma anlaşmadır ve işte buradasın. Evrakların düzgün olduğundan eminim. Eğer imzanıza baş harfinizi atarsanız sizi buradan çıkarıp cehenneme doğru yola koyabiliriz.
Ah evet. Bir bakalım. Oh, şimdi bu bayağı ilginçmiş. Burada dokuzuncu maddenin yedinci bölümünde sözleşmenin ancak ruhumda çoğunluk hissesine sahipseniz geçerli olduğu yazıyor. <laughs> Yani
Ama ruhunun tamamına sahibiz. Onu bize sattın.
aa, başlangıçta evet durum böyleydi. Ama görüyorsunuz ki o zamandan beri cerrahi olarak sekiz tane daha ekledim. <laughs> Ancak dokuza birlik bir hisseye sahip olarak ruhumun yönetim kurulunda bir koltuk kazandığınızı kesinlikle kabul ediyorum. <laughs> Hadi oylamaya sunalım. Kim cehenneme gitmem gerektiğini düşünüyor? Hı? Mükemmel. Yani cehenneme bir oy, cennete sekiz oy. <laughs> Benim için bir araba çağırabilir misin?
Reddedilmeyeceğiz.
Aa, peki. <laughs> Başka bir seçenek daha var. Eğer beni dünyaya geri gönderseydin diyelim ki elli yıl daha. Açıkçası sen zeki bir adamsın. Sonuçta beni bir kez baştan çıkardın. Eminim ki beni sekiz ruhumdan mahrum bırakmanın bir yolunu bulursun. <laughs> Mesela bu çok hoş görünümlü bir kalem. Dedim ki çok hoş görünümlü bir kalem.
Bana bunun için bir ruh verir misin?
Veririm. Oo, amanın ne yaptım ben? Bak iyi yoldasın. <laughs> Şansımı denemiyorum. Her neyse gerçekten gitmem gerekiyor. Ben aynı olacağım.